Siz bu Kur'an'ı anlayamazsınız.
Siz bu Kur'an'ı anlayamazsınız.
Dedi. Bu Kur'an'ı anlamazsınız.
Abi niye ben salak mıyım?
Siz bu Kur'an'ı anlayamazsınız.
Siz bu Kur'an'ı anlayamazsınız.
Bu Kur'an'ı anlamak zor iştir ancak biz anlarız. Biz ne anlatırsak siz onu anlarsınız.
Biz bu Kur'an'ı anlayamayacak kadar dangalaksak, o kadar akıl bizde yoksa, biz niye namaz kılıyoruz ki? Bizim doğrudan yerimiz cennet zaten. Allah karşısında mesul değiliz ki biz, akıl yok, mesuliyet yok. Koyacak cennete, emsal olarak yaratmış seni. Akılsız yaratık nasıl olur diye seni onun için yaratmış, onun için ceza mı verecek? Eğer futbolda ne zaman gol oluyor, onu anlayacak kadar aklın varsa, otomobilin gaz pedalıyla fren pedalı arasındaki farkın ne olduğunu anlayacak kadar aklın varsa, Necmiye Hanım'ın öğrettiği çilek reçelini yapabilecek kadar aklın varsa, kocana namaz takkesi örecek kadar aklın varsa Allah'ın kitabını anlayacak kadar aklın var demektir. O akıl sana yeter, artar, üç numara büyük gelir.